Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Turkcell T50'yi root edeceğiz. Telefonumuzu root etmek için ilk olarak geliştirici seçeneklerini devreye sokmamız gerekiyor. Telefon hakkında kısmına giriyoruz ve buradaki derleme numarasını 7 defa arda arda basıyoruz. Geliştirici seçenekleri devreye geldi. Geliştirici seçeneklerine giriyoruz ve buradan USB hata ayıklamasını açıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi bir geri çıkalım. Bir de güvenlik kısmına geliyoruz ve buradan bilinmeyen kaynakları açıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi telefonumuzu USB kablosu ile bilgisayarımıza bağlıyoruz. Karşımıza çıkan seçeneklerden sadece şarj edi seçiyoruz. Ve burada çıkan uygulamaya bu bilgisayara her zaman izin ver deyip tamam diyoruz. T50'mizi bilgisayara bağladık. Şimdi tek yapmamız gereken T50 root dosyasını çalıştırmak. Dosyamızı çalıştırıyoruz. Telefonumuz yeniden başlıyor. Ve T50'mizi başarılı bir biçimde root ettik. Burada önemli olan nokta, telefon yeniden başladığı zaman farklı bir modda açılacaktır. Bilgisayarınız internete bağlı olmalı ve bu sayede bilgisayarınız T50 için gerekli sürücüyü otomatik olarak yükleyecek. Şimdi isterseniz root işlemini doğrulayalım. Super SU artık aktif bir şekilde telefonumuzda sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Hatta buradan isterseniz root'u kaldırabilirsiniz. Root kaldırma diyerek kalıcı olarak root'u devre dışı bırakabilirsiniz. Root gerektiren bir tane de program deneyelim. Mesela root iznine ihtiyaç duyan bir tane DNS değiştirici uygulama indirelim. Görmüş olduğunuz üzere SuperSU bizden root isteği istiyor. İzin ver diyoruz. Ve artık bu program sayesinde 3G'deyken de DNS adresimizi değiştirebiliriz. İşte bu şekilde T50 cihazınızı root edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Recep Baltaş, Technopat.net.